Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Comellashop siparişini açacağım. Ancak sipariş bana eksik ürünle ulaştı. Ve ben bu duruma üzüldüm ve paketlemesi asla videolarda gördüğüm gibi değil. Tabii ki paketleme şu anda pek umurumda değil. Çünkü eksik ürün var ve bütün hepsini çok beğenmiştim. Hepsini istiyordum ve sipariş etmiştim de. Ama ürünlerin bazıları ba- bana ulaşmadı. Ee, ve normalde bildiğin, biliyorsanız paketlemede isim yazıyordu. Onun dışında süsleme oluyordu. Bir kurdele bağlanıyordu. Fakat yok. Dediğim gibi bu çok önemli değil. Ama yani beklediğim gibi siparişin gelmemesi beni gerçekten üzdü. Ve ben paketleri bilerek açtım. Yoksa bunların hepsi paketliydi yani stickerlar. Ee, bu, bu stickerlar şuradaki rozet ve bu notluklar mister D I Y'den alınanlar, onlar paketteydi. Ben video çekeceğim için açtım. Ee, kargo paketi bana yırtık ulaştı. Onun dışında sürpriz paketlerim yok. E, sticker setlerim yok ve birkaç tane memo pedim yok. Neyse biz ürünlere bakalım. Ee, böyle birkaç tane sticker geldi. Aslında bunlar da güzel ama benim o gerçekten e, ürünlere bakarken gördüklerim bin kat daha güzeldi diyebilirim. Çünkü böyle Instagram dedim, WhatsApp'ta arkadaşlarımıza mesaj atarken falan kullandığımız gifler vardı. Ve onlar çok güzeldi ama gerçekten bu stickerlar da güzel. Ben bunlardan istiyordum zaten. Şimdi bir tanesi açmaya çalışıyorum da açılmıyor. Hı. Kaliteli, ona bir şey diyemem böyle. Kaliteli. Hemen bir dakika defterimi alayım. Bu deftere koyacağım. Yapıştıracağım yani. Ha, görünmüyor.
Evet, güzel. Stickerlar gerçekten kaliteli arkadaşlar. Ve çok tatlı. Böyle gördüğünüz gibi iki çeşit kedi de var. <clears throat> Bu arada sesim çok kötü. Ee, bir tane böyle çok tatlış bir rozet var. Böyle ben çok tatlış buldum. İşte her rozet gibi böyle minik bir iğnesi var. Minik ama gerçekten çok tatlı. Ee, onun dışında böyle bir kağıt bant var. Bu arada ben bunu bir tane sipariş aç açma videosunda görmüştüm. Yani bunu, o videoyu daha bugün izledim hem de. Zaten oraya'nın yorumlarına da eksik ürün geldiğini yazdım. Ee, orada bu bant vardı. Acaba diyorum ki kendime aldı yoksa o kargodan gelen bant mı? Hemen bu bantı bir denemek istiyorum. Çünkü kağıt bantlar gerçekten güzel. Şöyle minik bir parça aldım. Gereksiz yere gitmesin diye. Benim kırtasiye ürünlerine olan zaten ayrı bir sevdam var. Evet. Güzel. Böyle yazı şeffaf olarak görünüyor. De- date yazıyordu. O date görünüyor hala. Gördüğünüz gibi. Ve okunuyor da. Okey, güzel bantta. Ama keşke eksik ürün olmasaydı. Böyle. Noel Baba şapkası var. Bunu Sümeyye ablam ördü bilmiyorum ama etiketleyeceğim bu arada zaten. Ee, böyle sarı bir toka var. Bunu da siz seçiyorsunuz rengini falan. Bu arada gayet kaliteli toka. Allah uçtu. Ee, böyle siyah tükenmez var. Bunları da gene siz seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Çok tatlı. Ee, sonra gene kendiniz şurayı seçtiğiniz bir tükenmez var. Ha, benim bir de e, rastgele bir adet jel kalemim gelmedi. Bir tane böyle Stitch miydi neydi artık ondan var. Gene kendiniz seçiyorsunuz tabii ki. Ee, onun dışında böyle Hello Kitty var.
Bir tane böyle çok tatlış bir kalem arkalığı var. Ee, sonra mister D I Y'den alınmıştı bunlar, hatırlıyorum. Böyle notluklar var. Hatta bir tanesini hemen yapıştıralım. Bu böyle stickerlar var. Parlak. Böyle şeffaf oluyor alınca. Ama bunları tabii ki de kullanmayacağım. Etkinlik yaparken falan işime yarıyor. Bunlar da aynı şekilde olması lazım. Evet. Bu arada bunlar parlak arkadaşlar. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama parlak bunlar. Şimdi geldik eksik gelen memopetler dışında gelen memopetleri, böyle yumurtalı bir memopet var. Okyanuslu bir memopet. Kalpli, tavşanlı. Ben bu büyük memopetleri gerçekten sevdim ve bunlar galiba tam geldi ama net bir bilgim yok. Bu arada şu adam ve şu hıyar çok tatlı bence, sizi bilmiyorum. Burada ayıcıklı var. Ee, kedili, tavşanlı, ee, şöyle Powerpuff Girls'ler var. Ben bunları indirimde set halinde satılıyordu. Öyle aldım. Tekli de alabiliyordunuz ama şu anda set olarak satılmıyor. Yani üçünü almak isterseniz ayrı ayrı. Powerpuff Girl izlemiyorum ama çok tatlı. Hello Kitty'li var. Kurbişli, çiçekli, pandalı, bir de gökkuşağı renginde var. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Eğer eksik ürünler için bir kargo daha gelirse onu da çekerim mutlaka. İnşallah da eksik ürünler bana gelir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.